Merhaba Akşam Pazarı TV izleyenleri, Showroom programıyla karşınızdayız. Viaport'ta Biggmall mağazasını gezeceğiz. Kışlıklarını çıkardığını söylüyor Biggmall mağazası. Bakalım içeride 2015-2016 kışına dair neler bulacağız, hangi parçaları bulacağız. Bir alışveriş canavarıyız bugün ve mağazayı didik didik gezeceğiz. Mağaza sahibi Esra bizi kafede bekliyor ve bize bir kahve ısmarlamasını söylemiştik. Umarım trafik yüzünden çok geç kalmadım. Gelin hep birlikte Esra'nın yanına gidelim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet Esra, tekrardan merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
Hoş geldin tekrar. İyiyim.
Hoş bulduk.
Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Viaport'tayız. Biggmall mağazasındayız şimdi. Öncelikle tebrik etmek istiyorum. Ellerinize sağlık. Çok büyük bir mağaza olmuş. Bize biraz bahsedebilir misin? İnsanlar Viaport'a, Big Mall'a nasıl gelebilir?
Çok rahatlıkla gelebilirler. AVM'nin kendi servisleri var.
Hı hı.
Onun dışında Sabiha Gökçen Havalimanı çok yakınımızda. 5 kilometre civarında uzaklıkta. Dolayısıyla çok yakın. Çok da keyifli bir ortam. AVM olarak da çok keyifli. Biz de burada bir ilki ve teki başardık. Üst katta olma mevzusu. Biliyorsun diğer tüm mağazalar alt katta. Ama biz üst katta tekiz ve 6000 metrekare ile tekiz.
Bütün üst kat tek bir mağazaya ait. O da Big Mall.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Ben şöyle düşünüyorum. Anadolu yakasının çok önemli bir yerinde Biggmall. Örneğin Sabiha Gökçen Havalimanı'nda inen kişi de buraya gelip çok rahatlıkla yakın bir şekilde alışverişini yapabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tatile düşkün biri olarak şunu da düşünüyorum ki İstanbul'dan çıkarken Anadolu yakasına tatile geçerken o tarafa doğru burası benim uğrak yerim olabilir ve tatilden önceki son ihtiyaçlarımı da burada karşılayabilirim diye düşünüyorum ben.
Rahatlıkla. Rahatlıkla karşılayabileceğiniz bir AVM.
Hı hı.
Biz mağaza olarak da aileye hitap ettiğimiz için rahatlıkla tüm ailenin ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir mağazayız.
Hı hı.
O anlamda da hani sadece bir Viaport'ta Big Mall'a girerek tüm ihtiyaçlarını karşılayabilirler diyebiliriz.
Hı hı.
Çok kaliteli markalar var.
Hı hı.
Marka miksimiz bu anlamda çok değerli. Onun dışında kaliteli ürünleri biz çok makul ve uygun fiyatlarla müşterilerimize sunuyoruz.
Hı hı.
Bu bizim için çok değerli ve önemli. 50 kişilik bir satış ekibimiz var. Onlar kesinlikle 6000 metrekare olunca o ekipte gerekiyor.
Oldukça büyük, kalabalık bir ekip. Evet. Söylediklerim kulağa çok güzel geliyor. Ben kış sezonunda neler olup bittiğini görmek için, mağazaya girmek için sabırsızlanıyorum ama bu pasta yemek için de sabırsızlanıyorum.
Tabii. Çok memnun olurum.
Önce pastamızı yiyelim, kahvemizi içelim, sonra beraber içeriye girelim.
Afiyet olsun. Tabii.
Keyfini çıkar, tadına bak. Mağaza senin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Alışverişten sonra görüşmek üzere. Bay bay.
Bir alışveriş canavarı olarak sizler için mağazadan bazı ürünler seçtim. Bakalım neler seçmişim. Siyah bir elbiseyle başladım. Düşündüm ki bu elbiseyi giyip altına da topuklu bir ayakkabı giyip gece bir davete, bir yemeğe gidebilirsiniz. Çok şık. Üzeri dantelli, biliyorsunuz dantel çok moda. Ve burada kendinden ince bir kemeri var. Boyu da çok uzun değil, çok kısa da değil. Birçok yerde rahatlıkla giyebileceğiniz bir ürün. Altına babet giyerek de Taksim'de, caddede yürüyüşe bile çıkabilirsiniz. Ama havalar soğuyor biliyorsunuz. Bunun üzerine bir tane palto da lazım olabilir. Ben de bu kırmızı paltoyu düşündüm. Şöyle içini göstermek istiyorum size. Bu mağazada çeşitli bedenlerinde bulabilirsiniz. Fiyatına göz atalım. Fiyatı sadece 280 lira böyle bir palto için. Cep kapakları mevcut ve çok şık bir düğmesi var. Siyah bir elbiseyle çok rahat kombin yapabilirsiniz. Altına topuklu ayakkabınızla geceye hemen hazırsınız. Nasıl bir çanta takmalıyız? Neden olmasın? Bu çantamızı şöyle göstermek istiyorum size. Bu çantanın fiyatına da bir göz atalım. Çantanın fiyatı sadece 140 lira. 140 lira vererek bu mağazada bu çantaya sahip olabilirsiniz. Bu kombinimiz bu şekilde. Diğer seçtiklerime göz atalım. Kalem etek. Biliyorsunuz kalem etek vazgeçilmez. Ofiste, akşam yemeğinde, arkadaşlarınızla buluştuğunuz bir davette kalem eteği bu şekilde giyebilirsiniz. Bunun kumaşı oldukça kullanışlı, yumuşak bir kumaşı var. Dar olması sebebiyle sizi yormayacak. Kendinden desenli. Eteğin kenarlarında bu şekilde siyah saten şeritler geçilmiş. Yine diz hizasında boyu. Minik bir de yırtmacı var. Yürümenizde zorlaştıracak bir etek, bir ürün değil. Bunu neyle giyebilirsiniz? Böyle bir bluzle, bordo detayları olan bir bluzle kombinleyebilirsiniz. Hem siyah hem bordo yakasında şeritleri var. Uzun kollu, şeffaf, kumaşı yumuşacık. Oldukça rahat kullanabileceğiniz bir ürün. Çeşitli bedenlerini yine Biggmall'da bulabilirsiniz. Fiyatı sadece 60 lira. Yani çok az para ödeyerek bu kadar şık gözükebilir ve bu ürünlerle her yere gidebilirsiniz. Yine bu paltoyu düşündüm. Biliyorsunuz soğuk, soğuk kış günleri yaklaşıyor. Böyle bir şalla paltonuzu tamamlayabilirsiniz. Bunun önünü kapatmanıza gerek yok. Biraz hırka görünümlü cepleri de var. Oldukça kullanışlı.
Yine bunun kumaşı yumuşak oldukça. Hem hırka hem palto niyetine bunu da giyebilirsiniz. Boyu da çok kısa değil. Bu şekilde dizlere yakın bir boyu var. Bordo rengi çok bu sene biliyorsunuz moda. Kış günlerinde sizi sıcak tutacağına eminim. Sizler için bu reyondan seçtiğim parçalar şimdilik bu kadar. Mağazanın başka bir reyonunda sizlerle birlikteyiz. Az önce biraz klasik kıyafetler denemiştik. Şimdi biraz daha renkli kıyafetlere geçiyoruz. Bu pembe pantolonu seçtim sizler için. Sigara kesim. Rengi oldukça dikkat çekici. Kış geldi diye illa siyah giymek zorunda değilsiniz. Daha renkli kombinler de yapabilirsiniz. Üzerine de bu mavi bluzle pazar gününüzü kahvaltıda, piknikte, cumartesi gününüzü arkadaşlarınızla dışarıda çok rahat geçirebilirsiniz. Yine altına bu şekilde spor ayakkabılarınızı giyerek böyle bir kombinle hafta sonunuzu geçirebilirsiniz. Bu bluzun fiyatı sadece 40 lira. Pantolon da fiyatı sadece 40 lira. 80 lira vererek böyle bir kombine sahip olabilirsiniz ve kış günlerinde dikkat çekici renkler giyebilirsiniz. Bir diğer kombine geçmek istiyorum. Bu da çok şirin, çok sevimli bir etek var. Eteğin üzerinde gördüğünüz gibi mavi ve siyah Mickey Mouse ikonları var. Çok sevimli. Üzerine beyaz bir atletle bu eteği de giyebilirsiniz. Eteğin hareketli olması, atletin de beyaz olması oldukça uygun. Altına bir babet giyerek bu kombini tamamlayabilirsiniz. Kumaşı da bu şekilde esnek olduğu için bu kalem etek sizi yormayacak. Eğer üşürseniz, hava serinse de böyle bir ceketle kombininizi tamamlayabilirsiniz. Ceketin fiyatını söylemek istiyorum size. Bu görmüş olduğunuz ceket sadece 90 lira ve Biggmall'da bütün bedenleri mevcut. Sizleri bekliyor olacak.
Oo, harika. Epey alışveriş yapmışsın. Güzel.
Kollarımın alabildiği kadar poşetleri doldurdum. <laughs> İnanılmaz fiyatlar var, daha doymadım bile alışverişe.
Ay, çok memnun oldum beğenmene. Yine bekleriz.
Teşekkür ederim. Ya yine gelirim.
Her zaman.
Her hafta gelirim.
Her zaman. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.